Bir araya geldiğinizde kendinizi mutsuz, kızgın, enerjisi emilmiş hissettiğiniz, üzgün hissettiğiniz insanlar var mı? Evet, toksik insanlar. Hayatımızda varlar ya da bir noktada hayatımızdan geçip gidiyorlar. İşte nütrik insanlar toksik insanların tam olarak zıttı diyebiliriz. Birisi eksi ise birisi artı. Nasıl toksik insanlar bizi aşağı çekiyorsa, hayatımızı her anlamda olumsuz etkiliyorsa, nütrik insanlar da bize enerji veriyor. Adeta bizi şarj ediyor diyebilirim. Peki bu içeriği niye paylaşıyorum? Az da olsa bu tip insanlar var. Bu insanları gördüğümüzde şaşırmayalım. Onları fark edelim. Onlarla ilişkiler geliştirelim ve sonunda da biz de böyle bir insan olalım diye paylaşıyorum. Çevremizi bizi besleyen, geliştiren, büyüten insanlardan oluşturalım deriz. En azından ben diyorum, buna dikkat ediyorum. Diğer yandan en sık görüştüğünüz 5 kişinin ortalamasısınız sözünü de çok sık kullanıyoruz, çok sık görüyoruz. Şimdi tüm bunların altını dolduralım. Bu nütrik insanlar kimdir? Onlarla nasıl ilişkiye girebiliriz ve günün sonunda nasıl böyle bir haline gelebiliriz? Tanım olarak büyümeyi, gelişmeyi beslemek, desteklemek ve teşvik etmek anlamına geliyor. Bugün biliyoruz ki mutluluğun ve başarının, hatta bunların yanına paket olarak geliyor, uzun ve sağlıklı bir ömrün anahtarı bize anlamlı gelen sosyal ilişkiler kurmak. Bununla ilgili tüm araştırmaları ve sonuçlarını mutluluk videosunda paylaşmıştım. Diğer yandan araştırmalar dayanıklılığın, yani hızlıca toparlanma yeteneğinin büyük ölçüde başkaları tarafından desteklenmenin bir sonucu olduğunu gösteriyor diyor psikiyatrist ve yazar George Everly. Bu insanlarla zaman geçirdiğinizde kendinizi pozitif, mutlu ve motive olmuş hissedersiniz. Kendinizden şüphe duyduğunuzda size cesaret verirler. Yardıma ihtiyaç duyduğunuzda sizi desteklerler ve karşılığında hiçbir şey beklemezler. Hayallerinizi gerçekleştirmenize destek olurlar. Çoğu zaman mutludurlar ve onların mutluluğu size de bulaşır. Sizi canlandırır. Kendinizi enerjik ve özgüvenli hissedersiniz. Size inanırlar ve düşündüğünüzden daha iyi olmanız için sizi teşvik ederler. Tam bir yol arkadaşı diyebiliriz. Nütrik insanlar sadece çevresindeki insanlara bu şekilde davranmıyor. Aynı zamanda kendileri de bunlara dikkat ederek yaşıyorlar. Aslında tüm yaptıkları için bu onların yaşam tarzı diyebiliriz. Evet, bu tip insanları gördüğümüzde fark etmek, onlarla ilişkiler geliştirebilmek ve sonunda da böyle biri haline gelmek için ne yaptıklarına, yaşam tarzlarına bir bakmak gerekiyor. Evet, en belirgin özelliklerini hemen başta söyleyeyim. Bu insanlar çevresindeki herkesi besler, motive ederler. Bir konuda adım atmaya cesaret bulamazsanız bunun için size cesaret verirler, teşvik ederler.
Sizi tam potansiyelinize ulaşmanız için her anlamda desteklerler. Ellerinden gelen her türlü yardımı yaparlar. Mutluluklarınızda ve başarılarınızda en az sizin kadar onlar da mutlu olur. Yani sizi aslında büyütürler diyebilirim. Aktif olarak dinlerler, anlamaya çalışırlar en önemlisi. Tüm perspektifleri anlarlar. Eğer bir konuda size katılmıyorlarsa sizin bakış açınızı alay etmek, dalga geçmek yerine kendi bakış açılarını sizi kırmadan anlatmaya çalışırlar. Empati kurarlar. Evet, empatiktirler. Duygularınızı ve bir konunun sizin için neden önemli olduğunu çok iyi anlarlar ve bu konularda sizi desteklerler. Kararlıdırlar. Uzun uzun problemlerle ya da bir konunun olumsuz tarafları ile ilgili konuşmazlar. Çözüm odaklıdırlar. Aslında eğer kişi rahatlayacaksa bir problemin olumsuz tarafını konuşmak, daha doğrusu bir problemi konuşmak onu rahatlatacaksa bu konularda onu dinlemek de destekleyici bir tutum. Ama bu her zaman ve sonsuza kadar olmaz. Bir noktada çözüm gerekiyor. İşte bu insanlar yeri ve zamanı geldiğinde sizi çözüm için teşvik ederler, ittirirler. Olumludurlar, olumluya odaklanırlar. Tüm konuların olumlu yönlerini de görmenizi sağlarlar ve böylece olumlu taraflardan keyif alırsınız ve olumsuzluklarla çok daha kolay başa çıkarsınız. Malum beynimiz sürekli olumsuza gidiyor. Bu insanlar güvenilir insanlardır. Açık ve dürüst, net iletişim kurarlar. Hiçbir şey sürpriz değildir. Onlardan ne geleceğini bilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Örneğin ihanet etmeyeceklerini bilirsiniz. İlişkiniz güven üzerine kuruludur. Yapıcı eleştirilerle gelirler. Sizi kırmadan, incitmeden çözüm önerileriyle birlikte eleştirirler. Aslında bu insanlar kendilerini de oldukça sorgulayan, öz eleştiri yapan insanlar. Evet, kendileri de bu tip şeylere dikkat ederek yaşıyorlar. Ve şimdi bir içerik paylaşarak bu insanları anlattığım için onları bir mentor, bir bilge ya da öğretmen seviyesine çıkarmayın. Onlar bizim arkadaşlarımız, ailemizden biri, belki iş arkadaşlarımızdan biri. Dürüsttürler. Takip ettikleri bir ahlaki pusulaları vardır. Büyümek, gelişmek için ilham verirler. Burada bir not geçeyim. Bana göre ilham vermenin en güzel yollarından biri yaparak, göstererek ilham vermek. Evet, kaliteli zaman geçirmek kavramını çok sık kullanıyoruz. Özellikle bugünlerde. İşte bu insanlar sizinle zaman geçirirken kaliteli zaman geçiriyor. Yani size değer vererek o zamanı ayırıyorlar. Şöyle bir saat görüşeyim de şunu da aradan çıkarayım gibi bir tavır asla yok. Kendilerinden emindirler. Kendilerine güvenirler ve böyle birisiyle vakit geçirmeye başladığınızda siz de kendinize güvenmeye başlarsınız. Duygularını açık olarak ifade ederler. Kırıldılarsa ya da kızdılarsa bunu uygun bir dille bilmenizi sağlarlar. Alınganlıklar, tripler, kendini geri çekmeler yoktur. Nettirler diyorum ya, evet, her şeyi net olarak bilirsiniz. Geçmişi düşünmezler.
Elbette ki geçmiş çok değerli dersler, geliştirici tecrübeler içeriyor. Bir olay yaşadıktan sonra burada önemli olan ben bu olaydan ne öğrenmeliyim sorusunu sormak. Öğren, ders al, bir dahaki sefere neyi farklı yapardım konusunu düşün ve geride bırak. İşte bu insanlar da tabii ki ders almak için geçmişi düşünüyor. Ama şimdiyi, şu anı ele geçirmesine izin vermiyorlar. Hayat dip ve zirve deneyimlerle dolu ve sürekli akıyor gidiyor. İşte bu insanlar bu deneyimlerin geçici olduğunu ve sadece ders alma deneyimi olduğunu biliyorlar. Peki bu insanları hayatımıza nasıl çekeceğiz? Biz bu insanları hayatımıza çekmeye karar verdiğimizde bir yasa çalışıyor ve çekiyor muyuz? Yoksa bu insanları öğrendiğimizde, özellikle ne yaptıklarını öğrendiğimizde, dikkatimizi onlara verdiğimizde algımız onları mı seçiyor? Benim ne düşündüğüm zaten belli. Evet, bu tip insanları hayatınıza çekmek için ilk yapmanız gereken şey böyle biri haline gelmeye çalışmak. Tüm bu paylaştıklarımı dört dörtlük bir şekilde yapmanıza gerek yok. Yapmaya çalışmanız, çabalamanız da yeterli. Elinize bir kağıt kalem alıp, evet ben önce hayatımdaki toksik insanları çıkaracağım. Daha sonra tüm bunları yapmaya çalışacağım. Sonra hayatıma nütrik insanları çekeceğim gibi bir çalışmaya da gerek yok. Zaten böyle biri olmaya çalıştığınızda hayatınızdaki mutsuz, güvensiz, sizi aşağı çeken insanlar elenecektir. Ve onların yerini dikkatiniz, odağınız bu tip insanlarda olduğu için besleyen, nütrik insanlar gelecektir. Evet, tabii ki tüm bunları kendiniz olarak yapmak çok önemli. Kendiniz olmak. Bu insanlar açıktır, nettir, dürüsttür dedim. Bu insanlar kendileri olmaktan hiç vazgeçmiyorlar. Aynı şekilde çevrenizdeki insanları beslemeye ve desteklemeye çalışın. Bildiklerinizi, onları ileri taşıyacağına inandığınız şeyleri paylaşın. Güvenilir olun. Eylemlerinizin sorumluluğunu alın. Takip ettiğiniz ahlaki bir pusulanız olsun. Ve son olarak insanların bakış açılarını anlayın ve olayları onların gözlerinden görmek için çabalayın. Elbette ki toksik insanları bilmek, öğrenmek ve önlem almak önemli. Hayatımızı nasıl zorlaştırdıklarına dair 3 video paylaşmıştım. Bunlar cepte. Peki diğer yandan nütrik insanları bilmeye ve fark etmeye çalışsak, dikkatimizi ve odağımızı biraz da onlara versek, aa düşünüyordum karşıma çıktı diyeceğiz. Ve kapatırken, yaşasın hayatımda böyle 2-3 kişi var, her şey halloldu gibi bir şey tabii ki yok. Evet, bu insanlar sizi yükseltir, özgüveninizi arttırır, teşvik eder, cesaret verir, çok iyi yol arkadaşıdır. Ama günün sonunda hayallerinin peşinden koşması gereken, bunun için çalışması gereken, o ilk adımı atması gereken sizsiniz. Ve o ilk adımı attığınızda parlayacaksınız. Umuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.